Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz tekliflerde. Oo, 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 oh. Gelsin waffle'lar. Waffle dedim ya, waffle'lar. Ne diyor oğlum? What do you? Oha, bu kostümler ne? Hiper kostümleri. Çok kötü. Get, get. Ne? Abi daha Ziggy yeni geldi. Gelir gelmez hiper şarj mı gelir abi? Biliyordum. Ciddi ciddi biliyordum. Let's go. Let's go to the... Hmm, Arkadaşlar bir de gördüğünüz gibi şanslı gün yazıyordu. Bunları tamamlarsam en sonunda bir tane hiper şarj alacağım. beş bin altın beş yüz elmas değerinde. Hareket hızı. Hasar daha iyi ya. Ben bence öyle yani. üç bin vuruyorduk. üç bin dokuz yüz vuruyoruz. Bayağı artmış ama. Ama yani yüzde yüz artsaydı daha iyi olurdu. Lan ölüyoruz lan. Aa, Leon, Leon, Leon bırak peşimi. Leon bırak. Lan ben büyük hesabımda oynuyordum değil mi? Bu klon böyle ölmeyebilir. Senin klon olduğunu biliyorum bro. Hayır. Kaçtı, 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 kaçtı. Hop.
Don't make me get Nita.
Don't let me get Nita. Vay ben gariban oldum Nita. Şaka şaka, öyle bir şey demiyor. Sen kimsin la? Aa, öleceğim. Shelly, Leo bırakın beni lan. Wing, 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 wing. Leon. Yedim lan seni. Aa, yumurta ben gelme yumurta ben. Yumurta. Yeah. Ha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedina. Ah. Aa, yine buraya geldik. Buradan sonrasını hiç görememiştik. Şundan bir tane açayım. En gucuğunu açabiliyorum. Bir kart destansı. Bakalım bakalım ne çıktı.
Hadi. Uy. Baş aşağı hesaplaşma desteği. <coughs> Mermi boyutu altmış artıyor. Uy. Piper'a çok iyi olur. O zaman abi Shelly ile kaybettik. Piper'la devam edelim. Per şaka şaka. Aa. Shelly ile meğersem ölmemişim. Oha ne oluyor? Allahu Ekber. Bakalım hangi eksenler gelecek. Hadi bakalım. Benim kalkanım var zaten. Bu olur. İki tane özelliğim olmuş oldu. Hem canım arttı hem de hasarım. Bravo. Eymen Öztürk. Gel lan buraya. Lan. Onun hala özelliği var. Hocam bu dislike atıyor. Hocacığım. Hoca camici. Hocalar camidirdir. Arkadaşlar hocalar cami midir? Ben yenerim abisini. Ah! Lan sen ne? Sen ne? Sen ne? Uf. Hiçbir şey alamadım. Kaybettim deme. Uf, kaybetmişim. Bir saniye hemen geliyorum. Abi bana bunu nasıl dersin ama? Max rekorum zaten bu. Ama abi ya. Ya. Küstüm ben. Bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne, ben demeyeceğim. Bana ne, bana ne, istemiyorum, istemiyorum. Demeyeceğim.
Go get him.
Ortadaki daha iyi de tabii ki. Ne oluyor oğlum? Aa, süperim iki vuruşta doldu. Boğa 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 şu boğa boğa boğa. Öl. Oha! Arkadaşlar hiper şarja da etki ediyormuş. Yanlışlıkla hiper şarjımızı da. Uy süperiz süperiz süperiz. İki saniyede hiper şarjda olduğuna adamlar inanamaz bence. Vuracağım. Lütfen. Aynen dördüncü olmuşum. Aynen çok iyi çok iyi. Kaybetmedim. Kaybettim sayılmıyor. Destansıdan bir şey çıktı. Olsun denedim şans. Bu sefer kazanacağım. İnanıyorum. Yusuf Mert Y T B çok güçlü.
Hızlı doldurma. Süper hızlı doldurma zaten altmış. Ona gerek yok. Hayır, hayır, beni gördü, beni gördü, beni gördü. Beni görebiliyor şu an. Yani şu anda herkes görebiliyor. Aa! Aa, beni vurdu. Aa, öleceğim. Öldüm. İki özelliği geçmem lazım artık. Aa, çıkamadım. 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 Devam. Maksimum iki bin sağlık vardı ama artık yok. O yüzden kalsın. on bin canımız olur. O burada başka bir şey yok. He, adam olacaksın. Gel lan buraya. Seni adam edeceğim ben. Aa, adam ölmeyi seçti. <laughs> Alayım ben şu yükü. Fantastico. Sözü çok seviyorum ya. Azıcık sesini açayım. Uy, uy, ikiniz saldırmayın. Uy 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 uy. Öleceğim canım. Piu, pow, piu, pow. Piu, pow, piu. Piu, piu. Kesin onun dibine geldiğimde ultisini ateşler. Piu, pow, piu, pow. Ultisi var. Ben de kaçtım, o da kaçtı. O pek kaçamamış gibi. Aynen. Bir zaman kaçacağını biliyordum. <laughs> Enerjiler benim. Allah, ultisi var. Hayır. Ben onun vuruşuna. Hayır. Hayır. Aa! Olsun, dördüncü oldum. Dördüncü oldum. Sıkıntı yok baba. Baba sıkıntı yok. Şu ekranın dışını görmek istiyorum. İkinci aşamayı geçmem lazım. Pro gücü. Artık beni hiç kimse yenemez. Bu bölümde konuşmuyorum.
Şşş. Evet. Evet, başardım. Başardım. Hayır. Yes. Hop güm. Yes, yaptım. Son iki aşamaya geçtim. Sonunda. Sonunda. Arka plan nasıl olacak? Bismillah diyorum. Hala böyle mi? Burayı açmayacağım bu arada da. Nasıl? Ben yanıma arkadaşlarımdan birini çağıracağım. Ama bu aşama üç. Bismillahirrahmanirrahim. Bura gidiyor. Ölüyorum. Arkadaşlar bu arada can geldiğinde canım seçerim. Aynen. Anladım. Saldırı yaptığımda hareket hızım artıyor. Aa! Aa! İyi ki on bin canım vardı bu arada. Kesin gizemli diyardadır bu. Hiç karışmıyorum. Ve osuruyor. Hadi bunları ateş et. Sonra da ben bunları alıp sana saldıracağım. Küçük arkadaşım. Bana ateş etmeye çalışıyor. Lili. Abi ben onu öldüreceğim. Ben onu öldüremesem de öldür. Başka birisi öldürecek. Lütfen o en sona kalmasın. Lili'yi çünkü şu anda hiç sevmedim. Öldürürdüm. Bir sonraki aşama beni bekliyor. Evet.
Yes. Onu da aldım. Onu da aldım. Üç kişi kalmış. Kimler onlar? Rico'yla V S. V S gel, V S gel, V S gel. Hop. Ben senin ne yapacağını biliyorum abi. Hiper şarjım da zaten dolmak üzere. Ha, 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 ha. Ya! Bunu hak etmişti. Bunu hak etmişti o. Sonraki aşamaya geldim. Oha, burası neresi? Uy, burası bayağı doldu, artık toplayabilirim. Bayağı bir paralar mı dersin? Güç puanları mı dersin? Ne dilersen var. Ve on yedi bin. Ama on sekiz binde büyük ödüller. Neden? Arkadaşlar bu turu da kazanırsam artık hiper şarj kutusu geliyor ve beşinci aşamaya geçme şansım doğuyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, olmaz. Aynen mantıklı bu. Hasar vurduğumda bana kalkan veriyor. Çok güzel. Vuruşumun büyüklüğüne bağlı galiba. Aynen öyleymiş. Aa! Hayır, ölmedi. Ölmedi. Olabildiğince vurmaya çalışıyorum çünkü hızım artıyor. Bu da doldu. Aa! Aa! Öleceğim. Sen öleceksin abi. Gel buraya. Gel buraya babam. Aa! Gitmemiş o seri. Seri, seri. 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 Ne diyorsun sen? Öl.
Oha bu ne lan? Çılgından normale doğru gidiyor. Ne di böyle? Hawkins falan filan Frank. Bu boss mu? Aa ben ilk defa görüyorum ha. Hawkins avı. Oha animasyonuna bak lan.
Let's go get him.
Maksimum bin sağlık güzeldir. Bunlar ender özellikler. Kütler. Ua, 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 ua. Kaç kaç kaç. Aa! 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 Hop güm güm güm. Öleceğim anneciğim. Abi bu nasıl olay? Lan daha yeni girdi. Oha iki saniyede hiper şarjım dolmuş. O kadar iyi fazla vurdum ki yani. Hua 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 hua. Nino, no. Canım dolsun, ben sana geleceğim. Ben sana geleceğim şimdi. Gel lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel dedim lan. Baba. Buraya geleceksin ha. Artistlik martistlik istemem ben ha. Gel lan. Right, go, ho, ho. Öleceğim. No, no, no. İmdat. Hayır, hayır, hayır. Şimdi iş elimize kaldı. Şimdi koşacak. Demiştim. Hayır. Aa. Gel lan buraya bir gel lan bir gel. Son hareketi ben vurdum. Son ben vurdum. En son ben vurdum. İşte bu. Hiper şarj. Birazcık bir savaşçı yükseltelim be. Yok bunu almayayım. Bunu almayayım. Vazgeçtim vazgeçtim. Seviye diyelim.
The hive is alive.
You've been struck.
Artık Trunk'ın bir Hyper Charge'sı var. İşte altı karakterimde Hyper Charge. Bir tane karakterimde fullenmiş. Yani max seviye anlamında fullenmiş. Öyle fullenmiş değil yani. Hiper şarj ve diğer her şey hariç her şey var. Ben ne diyorum? Artık Shelly'yi maxladık, fullledik. Her şeyi max. Her şeyi full abi.
Let's do this.
Ya şimdi aklıma geldi, kardeşim bana abi bey diyor ya. <laughs> İnanılır bir gibi değil değil mi? You know. Ulti dışarı mı? Lan bu Mortisler ne? Bu Mortisler ne böyle arkadaşlar? Bismillah, sarı atma abi, sarı atma abi. Hop, hiper şarj ve ulti aynı anda. Ay. Ya onlar nereye kadar gidiyor ama? Öleceğim, dur, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Can da olsun. Ay! Ay! Ay ay uy. Uy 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 uy. Aa, Piper açtı. Benim de açma zamanım. Arkadaşım için. Ultimi engelledi. Öleceğim, öleceğim ben. Bittim ben. Bittim. Ay! Hı? Aa, imdat. Öldürdü. Ne? Babayla hadi tuhafa girelim. Şunu satın alalım. Açıl. Cıkpis. Brock mu? Ne diyor? Uy! Hadi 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 haydi. Haydi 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 haydi. Derinden derinden derinden. Aşama üç. Yüksel baba. Haydi haydi. Haydi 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 hadi hadi. Öleceğim artık uçun. Bu videomuz uzun sürecek. Değil mi?
Şu. Şu olsun. Aynen. Bir can küpüyle başladı. Lan! Benimkini aldı. O benimdi. Aa! Bu nasıl iş? İnat. Her zaman farklı bir şey çıkartıyor bu. Aa, öleceğim. Aa, bu nasıl iş lan? Aynen Jesse'nin tareti. Aynen öyle. Aynen. Gel lan buraya sen de. Ay ay ay. Ay yoş ay ay ay. İmdat. İmdat. Oh, no. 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 Hiper şarjlı Jesse botu öldü. Vallahi diyorum billahi. Işından ışın. Lan. Hayır. Aa, aa. Yine mi? Hiper şarjlı ulti. Aynen. Sen bir git. Gel lan buraya. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu. Haberlerde ne var lan? Şmiş. Burayı isteyenler okuyabilir. Hemen şöyle yavaş yavaş geçiyorum. Daha yeni. Hemen burayı da okursunuz belki. Bu videoyu yavaşlatıp. Daha yeni neden yok? Dur en eskiye gideceğim. Dur buradan gidemem. Buradan gidemem. Ha, sonra ne var? Oha! Ta nereye kadar gitmiş ya bu? Bro P S'e bakın arkadaşlar. Nasıl bir tip ya bu? İnanılır gibi değil. Lan! Lan Ziggy mi? Uy, iğrenç karakter. Buva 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 buva. Yine ne?
What will it be?
What a thrill!
Look at my fabulous wings.
Dur aklıma bir şey geldi.
Yeah! Giving Cupid core.
Prossima fermata, ospedale!
You got served.
Destination Fame!
I'm here to slay. Get out of my way.
İkisi de aynı anda söylüyor. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şöyle de size bakın, saç sallıyor, saç savuruyor.
Bye bye.